Herkese merhabalar. Beşiktaş transfer haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Medyaya yansıyan başlıklara bakalım hemen. Beşiktaş'la ilgili transfer haberleri de var. Mert Günok kapışması. Başakşehir'in deneyimli eldiveni için iki kulüp karşı karşıya geldi. Şampiyonlar Ligi için tecrübeli kaleci arayışında olan Beşiktaş, Mert Günok'la görüşmelere başladı. Uğurcan'ı satmaya hazırlanan Trabzon'da otuz iki yaşındaki kaleciyi istiyor. Mert ise İstanbul'daki aile düzenini bozmak istemiyor. Golcü avı Cenk Tosun'un ardından Vincent Aboubakar'la da yol ayrımında bulunan siyah beyazlılar çifte golcü operasyonunu sürdürüyor. Öncelik olarak Diego Costa'nın üzerine yoğunlaşan Beşiktaş, Benteke ve Mandzukic konusunda da geri adım atmıyor. Ersin için elli iki milyon Türk lirası. Lig bir ekibi Nice, Kara Kartal'ın yirmi yaşındaki genç kalecisinin peşine düştü. Güney Fransa temsilcisi başarılı file bekçisi için siyah beyazlara beş milyon avroluk teklifte bulundu. Beşiktaş devlerle kapışacak. Kartal'ın Şampiyonlar Ligi kura çekimi öncesi bir ve ikinci torbadaki rakipleri belli oldu. Şu anda dördüncü bölümde bulunan siyah beyazlar ön eleme oynayacak. Şahtar, Salzburg ve Benfica'nın alacakları sonuçlara göre üçüncü torbaya yükselebilir. Peki şu an mevcut duruma göre şöyle biraz büyütelim bir bakalım. bir ve ikinci torba artık netleşti. Temsilcimiz Beşiktaş üçüncü torbaya yükselebilir biraz önce okuduğum gibi. Birinci torbada Chelsea, Villarreal, Atletico, Manchester City, Bayern, Inter, Lille ve Sporting. İkinci torbada Real Madrid, Barcelona, Juventus, P S G, Manu, Liverpool, Sevilla ve Dortmund. Üçüncü torbada Porto, Ajax, Shakhtar, Leipzig, Salzburg, Benfica, Atalanta ve Zenit. Dördüncü torbada temsilcimiz Beşiktaş, Dinamo Kiev, Dinamo Zagreb, Sparta Prag, Olympiakos, Kulüp Brugge, Milan ve Wolfsburg var. Haydi buradan bir grup oluşturalım. Temsilcimiz Beşiktaş için nasıl bir grup hayal edersiniz? Kimler olmalı, kimleri tercih edersiniz? Bu konuya ilişkin yorumlarınızı sosyal medya hesaplarımız üzerinden bizlerle paylaşın. Beşiktaş'ın şu an için dördüncü torbada yazıldığı, yani şu an için dördüncü torbada ön eleme turlarında alınacak sonuçlara göre üçüncü torbaya yükselme ihtimali var. Ancak şu anki mevcut duruma göre değerlendirelim. Temsilcimiz dördüncü torbada olursa bir, iki ve üçüncü torbadan birer takım seçecek olsanız kimleri tercih edersiniz? Bizlerle sosyal medya hesaplarımız üzerinden lütfen paylaşın. Eski Aslan, yeni Kartal. Portekiz basınına göre Gedson Fernandes Beşiktaş yolunda. Beşiktaş'ın yirmi iki yaşındaki oyuncu için Benfica'ya bir yıllık kiralama teklifi yaptığı kaydedildi. Türkiye şampiyonu orta saha boşluğunu en büyük rakibinin yıldızını alarak dolduracak denildi. Da Costa iddiası Beşiktaş Valentin Rosier için Sporting'le anlaşamazsa rota Almanya'ya dönecek. Frankfurtlu Dani de Dani Da Costa için kiralama teklifi yapılacak.
O bir kahraman, yardımcı antrenör Ozan Köprülü'nün açıklamaları biraz sonra ekranlarınıza getireceğiz. Ve işte Mert Günok kapışması yine Akşam Gazetesi'nin spor sayfasında da yer alıyor. Ersin de taban on milyon avro. Beşiktaş yönetimi Ersin Destanoğlu hakkındaki kararı Sergen Yalçın'a bırakacak. Ancak siyah beyazlar genç kaleciyi on milyon avronun altında vermeyi düşünmüyor. Utku dışındaki üçüncü kalecinin ise biraz daha tecrübeli olması isteniyor. Halil Dervişoğlu'na ikili kıskaç. Sabah gazetesinden aktaralım bunu. Biraz önce Gedson Fernandes'le ilgilendiğini ifade ettik. Beşiktaş'ın Portekiz basınına yansıyan iddiaya göre Sabah gazetesinde de şöyle bir başlık var. Beşiktaş geçtiğimiz sezonun ikinci yarısında Galatasaray forması giyen golcü için harekete geçti. Milli futbolcuyu hem Başkan Ahmet Nur Çebi hem de transferden sorumlu yönetici Erdal Torunoğulları arayarak kulübünle pazarlık halindeyiz, bizden haber bekle dedi. Rosier'ye dört milyon avro, Beşiktaş Fransız Yıldız'a karşılık Sporting'e toplam dört milyon avroyu bulan teklifle gitti denilmiş. Biraz sonra Galatasaray'la ilgili, Fenerbahçe ile ilgili, Trabzonspor'la ilgili haberleri de sizlerle paylaşacağız. Ama önce Ozan Köprülü'nün açıklamaları ekranlarınızda. Beşiktaş'la başlayalım. Sezonu iki kupayla kapatan Beşiktaş yönetimi yeni sezon çalışmalarına devam ediyor. Gelecek hafta transfer konusunda temasların hızlanması bekleniyor. Teknik direktör Sergen Yalçın'ın sözleşmesini uzatmak da öncelikle hedefler arasında.
Dört dörtlük bir operasyon yürütülmüştür.
Beşiktaş yönetimi yeni sezon için kolları sıvadı.
Süper Lig'de top oynayan bir takım.
Öncelikli hedef teknik direktör Sergen Yalçın'ın sözleşmesini uzatarak yola devam etmek. Sözleşme görüşmelerindeki en önemli konuysa yeni sezonda kurulacak kadro. Mevcut kadronun korunmasını hedefleyen Sergen Yalçın, Şampiyonlar Ligi içinde bazı mevkilere üç dört oyuncu transfer edilmesini istiyor. Sergen Yalçın'ın da Beşiktaş'ta uzun yıllar görev yapmak istediği biliniyor. Her kulvarda iddialı olabilecek bir kadroyla çalışmanın hesaplarını yapan deneyimli çalıştırıcı ile yönetimin arasında maaş konusunda da büyük görüş ayrılığı bulunmadığı belirtiliyor.
Defalarca.
Tarafların anlaşması halinde yönetim harekete geçmek için Türkiye Futbol Federasyonu'nun limit ve yabancı futbolcu konusunda vereceği kararı bekleyecek. Şimdiye kadar Aytemiz Alanyaspor'la sözleşmesi biten Salih Uçan'la prensip anlaşmasına varan siyah beyazlılar özellikle hücum bölgesi için Sergen Yalçın'dan gelecek raporu bekleyecek. Sözleşmeleri sona eren Gökhan Töre ve Atiba Hutchinson'la sezonu kiralık olarak geçiren Raşit Ghezzal ve Valentin Rozier için de önümüzdeki günlerde resmi temaslara hız verilecek.
Ara transfer döneminde yıldız isimleri kadrosuna kazandıran siyah beyazlar bu isimlerden meyvelerini alırken gelecek sezon için çalışmalarına başladı. Birçok bölge için transfer arayışına giren Beşiktaş, yıldız golcüyü gündemine aldı. Fotomaç gazetesi genel yayın yönetmeni ve A Spor yorumcusu Zeki Uzundurukan, Beşiktaş'ın istediği Brezilyalı golcüyü duyurdu. Brezilya basınına göre Beşiktaş, Tiquinho Soares'in peşinde. Soares, Aboubakar'ın Porto'dan eski takım arkadaşı. Brezilyalı forvet Porto'da birinci golcü durumundayken Aboubakar onun yedeği durumundaydı. Bu transfer için son karar Sergen Yalçın'da. Çünkü Aboubakar'ın gidip gitmeyeceği Tiquinho'nun geleceğine bağlı.
Beşiktaş'tan Aboubakar resti, taviz yok. Devre arasında Vincent Aboubakar'a İngiltere'den teklif geldi. Beşiktaşlı yöneticiler görüşme gerçekleştirdi. Oyuncuya transfer vizesi vermedi. Spor Toto Süper Lig şampiyonu tamamlayarak taraftarını sevince boğan Beşiktaş'ta yeni sezon hareketliliği başladı. Transferde sağlam adımlar atmak isteyen siyah beyazlar kadroya katacağı isimlerin yanı sıra hali hazırda kadroda bulunan bazı isimler için yeni kararlar almak durumunda. Bu isimlerden olan ve geleceği halen belirsizliğini koruyan Aboubakar için de yeni adımlar gündemde. Devre arasında Vincent Aboubakar'a İngiltere'den teklif geldi. Beşiktaşlı yöneticiler görüşme gerçekleştirdikleri oyuncuya transfer vizesi vermedi. Ayrıca kendisine sezon sonunda maaşına zam yapılacağı belirtildi. Sakatlığı nedeniyle sözleşmesindeki opsiyonun devreye girmesi bir maça takılan Aboubakar'a Fenerbahçe'de talip olmuştu. yirmi dokuz yaşındaki golcü futbolcunun menajeri Pini Zahavi ile Sarı Lacivertler arasında yapılan pazarlıklarda Beşiktaş'ta kazandığı rakamın çok daha fazlası konuşuldu. Ancak Fenerbahçe hedef ve planlamaların değişmesi nedeniyle bu transferden çekildi. Kamerunlu forvet Beşiktaş'ta kalmak için üç milyon eurodan kapıyı açıp iki buçuk milyon euroya düştü. Ayrıca üç yıllık sözleşme istedi. Ancak bu iki talep Beşiktaş tarafından geri çevrildi. Zam sözünü tutup Aboubakar'ın bir buçuk milyon euro olan maaşını bir nokta sekiz milyon euroya çıkarmasını planlayan yönetim rakamı daha fazla yükseltmeyi düşünmüyor. Bunun yerine sözleşmeyi performans ve başarı bonusları ile takviye etmenin hesaplarını yapıyor. Ayrıca siyah beyazlar sakatlık maddesini yeniden mukavele eklemek, süreyi de bir artı bir ile sınırlandırmak istiyor. Beşiktaş'ta kaleci adayı Ersin'in yerine gelebilir. Sezonu çifte kupayla tamamlayan Beşiktaş'ta siyah beyazların kalesini koruyan Ersin Destanoğlu dikkat çeken bir performans sergilemişti. Genç eldivene özellikle Avrupa'dan büyük bir ilgi var. Fransız ekibi Nice Ersin için yedi milyon euroluk teklif yaptı. Ancak siyah beyazların kapıyı on iki milyon eurodan açtığı bildiriliyor. Kartal transfer gerçekleşirse kalesine takviye yapacak. Sabahta yer alan habere göre bu kapsamda Werder Bremen forması giyen ve takımın küme düşmesi sonrası ayrılığı düşünen Jiri Pavlenka gündeme alındı. Kariyerine Ostrava'da başlayan Çek kaleci iki bin on yedide Slavia Prag'dan Werder Bremen'e transfer olmuştu. yirmi dokuz yaşındaki deneyimli eldivenin kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi ikide sona erecek.